Eskişehir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yaşar Bildirici, İbn-i Sina Haftası dolayısıyla açıklama yaptı. Yaptığı açıklamada tıbbın babası olarak kabul edilen büyük bilgin İbn Sina'nın insanlık tarihine bıraktığı mirasın hala geçerliliğini koruduğunu ifade etti.
İbn Sina'nın Avrupa'da Avicenna olarak tanındığını belirten İl Müdürü Bildirici, büyük bilgin ve hekimlerin piri olan İbn Sina, on yedi Ağustos dokuz yüz seksen tarihinde Buhara'nın Afşana kasabasında doğmuş, yirmi bir Haziran bin otuz yedide Hamedan'da vefat etmiştir. Doğumunun yüz üçüncü yıl dönümü olan bin dokuz yüz seksen üçten itibaren her yıl Ağustos ayının üçüncü haftası ülkemizde İbn Sina Haftası olarak kutlanmaktadır dedi. İbn Sina'nın yaşadığı döneme damga vuran büyük bir düşünür ve hekim olduğunu vurgulayan İl Müdürü Bildirici, tıp alanındaki çalışmalarıyla hem dünyada tanınan İbn Sina, özellikle kalp ve damar sistemi üzerinde yaptığı çalışmalarla dikkat çekmiş, kaleme aldığı eserlerle yüzyıllar boyunca Doğu ve Batı tıbbına yön vermiştir. Beş ciltten oluşan Tıp Kanunu isimli ansiklopedik eser, anatomi, koruyucu hekimlik, basit ilaçlar, patoloji cerrahi yöntemlerle tedavi ve ilaç terkipleri gibi pek çok tıbbi konuyu kapsamaktadır. Tıp Kanunu Batı'da on altıncı yüzyılda, Doğu'da ise on dokuzuncu yüzyıla kadar temel kaynak olarak okutulmuş ve kullanılmıştır ifadelerini kullandı. İbn Sina'nın tıp dünyasında oynadığı öncü rolün bugün hala örnek alınması gerektiğine dikkat çeken İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yaşar Bildirici, açıklamasının sonunda şunları söyledi. İbn Sina sadece bir hekim değil, bilim, ahlak ve insan sevgisini esas alan büyük bir medeniyetin temsilcisidir. Onun ışığında yetişen her sağlık çalışanı bilgiyle birlikte vicdanı da rehber edinmelidir dedi.